Nevin, ne yapıyorsun?
İyiyim, yumurta arıyorum.
Gel bakalım buraya, sana sürprizim var.
Öyle mi?
Evet, bak sana ne aldım.
Öyle mi?
Sana Elsa parfüm aldım. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Evet, şimdi bunu sana sıkınca kayboluyorsun Nevin. Şöyle deniyoruz. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Bir, iki, üç.
Ama anne, kaybolmadım ama sana dönüştüm.
Aa, arkadaşlar, bu işte bir terslik var. Bir daha deniyoruz bakalım Nevin. Şimdi sıkıyorum ve hemen kaybolacaksın.
Öyle mi?
Evet. Bir, iki, üç. Bakar mısınız çocuklar? Nevin gerçekten de kayboldu. Şimdi bu sihirli parfümü siz de denemek istiyor musunuz? Gerçekten çok güzelmiş. Şimdi tekrardan bakalım. Bu parfümle Nevin'i geri getireceğiz. Bakalım gelecek mi? Şimdi tekrardan sıkıyoruz çocuklar. Bir, iki. Nevin, sen kayboldun diye ben çok korktum gerçekten. Sen geri geldin.
Evet.
Ben sana parfümü sıkınca sen nereye gittin acaba? Ve tekrardan geri geldin.
Evet.
Bu sihir oyununu sevdin mi?
Sevdim.
O zaman arkadaşlara ne söylemek istersin?
Arkadaşlara video demek istiyorum. Abone olmayı unutmayın demek istiyorum.
Tamam, o zaman görüşürüz çocuklar. Nevin'in de söylediği gibi videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.